Merhaba Yol T V izleyicileri. Bugün İstanbul Beyazıt Meydanı'ndan e, sizlere sesleniyoruz. Burada e, yine e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, her hafta çarşamba akşamları yaptığı gibi bir miting, daha doğrusu bir eylem gerçekleştirilecek. E, yavaş yavaş vatandaşlar alana dolmaya başladı. Biz de e, mikrofonu uzatarak bu yaşanan süreci değerlendirmelerini isteyeceğiz. Merhabalar.
Merhaba.
E, bugün niçin buradasınız?
Bugün e, Ekrem Başkan'a destek için buradayız.
Hı hı.
E, haklı olduğu bir konuda e, onun yanındayız. Yani ortada gerçek bir diploma var. Buna yok sayılıyor.
Ama yok sayılıyor.
E,
Hatta İstanbul e, Üniversitesi kayıtlardan da silindiğini söylüyor.
e, kayıtlardan silindi ama yüksek lisans duruyor.
Değil mi?
Diploma siliyor, yüksek lisans var.
O ne olacak?
Nasıl olacak? Yani on olacak.
Evet.
Peki bu e, otuz senelik diplomayı iptal ediyorsa otuz senedir olmayan diplomayla e, Cumhurbaşkanlığı, Başbakanlık, belediye başkanlığı yapılmış.
Nasıl Cumhurbaşkanlığı yapıldı?
Bunu neden araştırılmıyor? Bu diploma biz görmek istiyoruz. Çok zor bir şey mi yani? Veya altın kaplama mı? Nasıl bir şey bu?
Yani aslında vatandaş olarak diyorsunuz ki madem İmamoğlu'nun diploması bu kadar tartışılıyor, Cumhurbaşkanı'nkini de görelim, öyle mi?
Şöyle bir şey var. Ee, Ekrem Başkan'ın diploması ortaya çıkmadan beri yirmi senedir e, Cumhurbaşkanı diploması soruluyor. Ama gündeme getirilmiyor, gösterilmiyor. Yani e, biz bunu vatandaş olarak merak ediyoruz.
Peki bu tutuklamalar e, için ne söylemek?
Valla tutuklamalar için bu e, tamamen haksızlık, adaletsizlik. Yani şunu söyleyeyim, bu şeyimiz vardı bizim, hak, hukuk, adalet diye sloganımız vardı. Yasakladılar biliyorsunuz. E, neden yasakladılar? Olmayan bir şeyi devletten istersen devlet yasak koyar. Yani Türkiye'de şu an hak yok, hukuk yok, adalet yok.
E, bir yandan da aslında genel başkana varana kadar saldırılar söz konusu oldu. Biraz toplumu korkutma ve sindirme mi var?
Yallah ondan yana hiçbir şeyler olmasın. Biz e, korkmuyoruz, e, sinmiyoruz. Sonuna kadar mücadelemize devam ediyoruz. Yani o birkaç kişiye e, parayla tutup da başkana saldırtma, vatandaş sokaktaki e, vatandaşa saldırtmak, buraya mitinge gelen insanlara zor kullanmak bizi yıldırmaz. Yani bu mitinge gel, gece saat ikide de olsa bu miting biz yine geleceğiz.
Gelmeye devam edeceksiniz.
Yani bizim mücadelemiz sonuna kadar devam ediyor. Yani ortada çok büyük haksızlık var, hukuksuzluk var, adaletsizlik var. Yani o zaman çık, Ekrem Başkan ne diyor? Benim diyor mahkeme yargılanmamı diyor, televizyona canlı yayında ver. Niye vermiyorsun kardeşim? Başkan yargılanıyor.
Yani yani aslında ortaya çıkartılabilecek bir delil olmadığı için.
Delil olmadığı için şimdi bizim başkan yargılanıyor.
Ee, muhalif gazeteciler bir gün önceden haberi var. Daha başkanın, avukatının haberi yok. Ama kendilerine geldiği zaman her şey yasak konuluyor. E efendim daha mahkeme olmamış. Neden gündeme geliyor? Ya siz nasıl gündeme getiriyorsunuz? Ya bu bilgileri nereden alıyorsunuz? Türkiye'de yargı yok. Nasıl bağımsız olacak? Olmayan bir şey nasıl bağımsız olur? Türkiye'de yargı yok, adalet yok. Yani tek kişinin güdümünde olan bir sistem var. Biz de buna aykırı duruyoruz yani. Ekrem Başkan'a, Ekrem Başkan'a özgürlük istiyoruz yani. Ekrem Başkan'a özgürlük istiyoruz. Yani onun için bu kadar insan zannediyor.
Her hafta toplanıyor değil mi?
Ya sürekli toplanıyoruz. Artık bir de e, şöyle de bir şey var. E, insanlar gerçekten çok zor durumda. Ekonomik olarak çok zor durumdalar. Onlar zannediyorlar ki sadece bir şey değil. Aslında millet bir yerde de artık biz de sokaklardayız diyor. E, siz de görüyorsunuz.
İsyan ediyor yani.
Ya isyan artık siz de görüyorsunuz. İnsanlar artık bağımsız olarak sokaklara eğilip dökülmeye başladı.
Bu biten süreçlerle ilgili neler düşünüyorsunuz?
Ya bu çok aşırı bir ba- baskı var insanların üstünde. Yani yaşam şartları çok zor. A- Özgürlüğümüz kısıtlandı herkesin yani. Özgür düşünen insanları hep hapislere atıyorlar. İçerilerde
Bu tutuklamaları nasıl buluyorsunuz? Haksızca mı buluyorsunuz?
haksızca buluyorum. Evet, çok haksızca bulduğum için buradayım zaten. Haksızlığı yani öz irade için buradayım. İnsanların özgürlüğü için buradayım. Çocuklarımızın geleceği için buradayız yani.
Ee, peki devam edecek mi sizin bu eylemleriniz, etkinlikleriniz?
Evet. Son bulana kadar, sonuç alana kadar devam edeceğiz.
Yani İmamoğlu'na özgürlük olana kadar.
İmamoğlu'na özgürlük olana kadar, genel anlamda da özgürlük olana kadar mücadele edeceğiz.
Sayın Ekrem İmamoğlu'nun haksız yere tutuklanmasından ve diplomasının iptal edilmesinden dolayı bir partinin neferi olarak yıllarca partimin her mitingine, her eylemine katıldım. Bugün de onun için buradayım.
Aslında e, Özgür Özel'e yapılan saldırıyla ilgili genel başkanın saldırısı.
Özgür Özel'e yapılan saldırı nefretle kınıyorum. Bu bir komplodur. Bu bir yapılmış olan kumpastır. Bundan dolayı da ayrıca
Biraz vatandaş eyleme katılmasın diye korkutmak amaçlı düşünülüyor.
tabii ki, tabii ki çünkü onların amacı insanları korkutup eylemlerden uzaklaştırmak. Ama bizim gibi partinin neferleri hiçbir zaman bu tür olaylardan yılmayız, bıkmayız. Bir gider bin geliriz. Yarın da böyle olacaktır. Bundan sonra da böyle olacaktır. Bizim buradaki hedefimiz Sayın Ekrem İmamoğlu'muzu Cumhurbaşkanı adayı olarak görmek ve tutukluluk süresinin sona erdirilmesi için buradayız. Siz değerli Yol T V'ye ve sizlere de emeğinize dolayı saygılar ve sevgiler sunuyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Merhaba.
Neden buradasınız?
Ekrem Başkan için buradayız.
Ekrem Başkan için. Bu tutuklamalar size göre haksızca bir tutuklama.
Baştan aşağı haksızlık.
Ee, nasıl diyeyim? Herkes için haksızlık. Ekrem Başkan kime ne yaptı?
En son olarak da genel başkana saldırı düzenlendi iki gün önce. Ee, ve insanlar eylem yapmasın, sokağa çıkmasın, biraz da korkutmak için böyle bir e, e, saldırının gerçekleştirildiğinden bahsediliyor. Ne düşünüyorsunuz?
Onların hepsi plan ve proje. Hükümetin yaptığı işler bunlar. Orada o insanların içinde o adam nasıl kendisini planlamış da gelmiş orada Özgür Başkanımıza tokat atmış.
Peki sokağa çıkmaya korkuyor musunuz artık yoksa devam mı?
Hayır, eylemlere gelmeye korkmuyoruz. Niye? İster ki ne yaparsa yapsınlar biz buradayız. Ekrem Başkan için buradayız. Hak, hukuk, adalet için buradayız. İçerideki gençlerimiz için buradayız. Yazık günah o gazetecilere ne yaptı da içeri aldılar onları?
Merhabalar.
Merhaba.
Ee, niçin buradasınız?
Ekrem için, vatan için, barış için, çocuklarım, torunlarım için.
Evet.
Hak için, adalet için. Adalet istiyoruz.
Peki yapılan bütün bu tutuklamalara ne diyorsunuz?
Şiddetle kınıyorum. O gençler neden içeride? Sapıklar dışarıda, katiller dışarıda, onlar içeride. Ben bunu hazmedemiyorum. Artı o tokada atan hepimize atmıştır. Başbakana atılan tokat bana atılmıştır.
E, zaten söyleniyor ki aslında e, insanlar sokağa çıkmasın, eylem yapmasın.
Özal.
Biraz insanların gözdağı amaçlı yapılan bir saldırı olduğu düşünülüyor. Ne düşünüyorsunuz?
Korkmuyorum, geleceğim. altmış altı yaşındayım ve geliyorum. Onurla, adalet için geliyorum. Ve yapılan haksızlıklara karşı geliyorum. Sapıklar, tecavüzcüler dışarıda, o çocuklar içeride hak aradıkları için. Ve şiddetle kınıyorum. Özgür Özel'e atılan tokat bize atıldı, halka atıldı. O tokadı da hazmedemiyorum. Yapanları Allah bildiği gibi yapsın.